Merhaba arkadaşlar. Bugün dehidrasyon ve hidrolizi göreceğiz. Dehidrasyon arkadaşlar monomerlerin birleşerek büyük molekül yani polimer oluşturmasıdır. Bakın burada iki tane monomerimiz var. Yani küçük parçacıklar. Bu iki tane monomer birleşiyor ve böyle şekilde arada bir bağ oluşuyor. Bu bağ oluşurken de bir molekül su açığa çıkıyor. Yani iki tane monomer birleşince bir polimer artı su oluyor. Örnek veriyorum. Üç tane monomer olsaydı, bunlar birleşseydi o zaman da şöyle bir durum olurdu. İki tane bağ olurdu ve iki tane su çıkardı. Çünkü bağ sayısı kadar su çıkıyor. Buradan da artı iki tane su çıkardı. Önemli notumuza gelelim arkadaşlar. A T P yani enerji harcanıyor. Biz dehidrasyon yani yapım tepkimelerinde A T P enerji harcıyoruz. Şimdi hidrolize geçelim. Hidroliz ise arkadaşlar büyük moleküllerin yani polimerlerin su kullanılarak su kullanılarak parçalanmasına deniyor. Bakın az öncekinin zıttı. Küçükten büyük oluyordu. Şimdi büyükten küçük oluyor. Bakın bir polimer verilmiş burada. Biz arkadaşlar şöyle yapıyorduk. Bu bağı kırmak için su kullanıyoruz. Bağ oluşturmak için, bağ oluştururken su açığa çıkıyor. Bağı kırmak içinse suyu kullanmamız gerekiyor. Bu suyla bu bağı kırdık. Yani polimer artı su iki tane monomere dönüşüyor. Tekrardan aynısını yapalım. Böyle bir polimerimiz olsaydı. Bunları kırmak için iki tane su gerekiyordu. iki molekül su yani artı iki su. Buradan da üç tane monomer oluşuyordu. Burada da önemli bir notumuz var. A T P yani enerji harcanmıyor. Dehidrasyonda harcanıyor ama hidrolizde harcanmıyor. Bir tane örnek yaptım arkadaşlar. Örneğe gelelim. Buradan kalemimin boyunu biraz büyüteceğim. Tamam. sekiz tane monomer ile sekiz tane monomer ile tamamı kullanılarak bir polimer oluşturuluyor. Yani büyük bir molekül, büyük bir parçacık oluşturuluyor. Kaç tane su oluşur ve kaç tane bağ oluşur? Şimdi arkadaşlar bakalım örnek olarak iki tane monomerimiz olsa bununla bir tane oluşturmak istesek nasıl olurdu? Artı bir su. Çünkü bakın bir bağ için dehidrasyonda bir su kullanılıyordu. Yani bir bağ oluşunca bir molekül su açığa çıkıyordu. Yani iki monomerde bir tane su açığa çıkıyor. Yani arkadaşlar N eksi bir tane su. N burada monomer sayısı.
Monomer sayısı. üç tane olsaydı, üç tane monomerden bir polimer yapmak isteseydik ne olurdu? bir, iki, üç böyle bir şey olurdu. Burada da iki tane molekül su açığa çıkardı. Bakın bir, iki, üç, üç eksi birden iki. Şimdi e, su nasıl çıkıyordu? Her bir bağdan bir su çıkıyordu. O zaman çıkan su sayısı bağ sayısına da eşittir. O zaman şimdi rengimi değiştirip yapıyorum. sekiz tane varsa sekiz eksi birden yedi tane su ve yedi tane bağ oluşur. Şimdi bunu bir de çizelim. Aklınıza daha yatması için. Şuradan kalemin boyutunu büyütüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bağlarını oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz tane monomerimiz var. N eksi birden n'imiz kaç? sekiz. sekiz eksi birden yedi tane bağ ve su. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bağ ve bağ sayısı kadar da su oluştu. Doğru. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.